Bir şey diyeceğim. Tamam, fiyat algımızı falan kaybettik de. Bence dalga geçiyorlar bizle. Sahibinden de kiralık ev bakıyordum İzmir'de. İşte yani konum olarak okey bir yerde. Bornova'da, Küçük Park'ta. Yani yine çok tercih edeceğim bir yer değil ama en azından okula falan yakın. <laughs> Eve baktım. Yemin ederim Aşık Veysel'in evi gibi. Böyle muhtemelen kırk elli yıllık falan. Her yerde sazlar var. Bütün yerler halıyla kaplı. Şimdi size fotoğraflarını koyacağım ve kirasına bakın sadece. Eve bakın. <laughs> Abi mutfağa bakın. Şu, şu banyo. Criminal Case'de yemin ederim böyle bir banyo vardı ya. Yani arkadaşlar bu evin kirası yirmi beş bin lira. Ve ısıtması yok. Ee, asansörü yok. Zaten yılı yani otuz bir ve üzeri diyor, görüldüğü üzere yazmasa da anlaşılıyor zaten. Yani ben bilmiyorum artık ne yapacağımı, ne diyeceğimi de şaşırdım. Çadır, çadırda falan kalacağım galiba. Bu arada söylemeyi unutmuşum, hakkını yemeyeyim. Hmm, ev eşyalı. Bu görmüş olduğunuz eşyaların hepsine sahip olacaksınız. Yani bu yüzden yirmi beş bin edebilir. Saz koleksiyonu isterdim. Sonuç olarak.